Merhaba arkadaşlar. Bugün base patlatacağız. <laughs> Bugün yeni wipe yedi server. Adamlar kasmış. Tır diyoruz ve giriyorum. Nerede buranın giriş? Son roket. Sur koruması. Busla buslayın. Gel Mert buslasın bizi. Yukarıdan patlatacağız. Oğlum düşük kalite çıktı lan 15 tane. Çık çık çık.
Chest.
Aa buradalar.
Mutla.
Temiz.
Yataklara bakıyorum ben Mutla.
Yatakları kır.
At TP. Şunlarda güzel bir şey var mı?
Roket atar çıktı adamda, bırak. Oo. 15 battı. Bayağı bir item çıktı. Shotgun falan.
Yatakları kırıyorum ben.
Evet arkadaşlar, base patlatma videomuz. Güzel bir base patlattık. Güzel de bir şeyler çıktı.
Necip sülfür kaç kaç çıktı?
5K yok 6K sülfür, 15 explosive, 150 HQ falan.
Ha 15 patlayıcı madde çok iyi. İyi iyi.
Ya 4 5 6 roket attık işte.
Aynen çok iyi. Yemek yiyen sen misin?
Adam aşağıdan fucking yazıyor. Pistolü de aldım. Kemiği de alayım, lazım oluyor. Sur koruması yapmış ya kurnaz.
Kaldı mı bir şeyler başka?
Ben aldım ya, aldım. Evet arkadaşlar.
Oğlum 270 deri var.
<clears throat> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Beğenirseniz <clears throat> ve kanala abone olursanız daha çok video gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.